Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Bugün on dört Nisan Salı, güne Ay Oğlak Burcu'nda başlıyoruz. Küçülen fazla. Gün içerisinde de Oğlak Burcu'ndaki seyrine devam ediyor olacak. E, tema olarak sorumluluğumuzun bilincinde, görevlerimizle hareket eden, görevlerimiz doğrultusunda ilerleyen, e, risk almaktan kaçınan bir doğa ön planda olacak. Fakat günün enerjilerine baktığımız zaman on dört sıfır altıda kesinleşecek Ay ve Plüton arasındaki kare açı bir gün önce ve yarın da hissedecek olduğumuz bir gerginliği ön planda tutuyor. Özellikle e, otorite figürleriyle güç çatışmaları yaşanabilecek olduğunu, bununla birlikte gerilimli bir enerjinin ön planda olacağını, mümkün olduğu kadar hani zorbalık, manipüle etme gibi etkilerden kaçınabilmek adına farkında ve e, bunu tuzağa düşmemek adına da hani e, düşünerek hareket etmekte fayda var diye düşünüyorum. üç günlük süreç zarfında bir gerginlik e, ön planda olacak. Hani söylenen her şeyi kişiliğimize karşı alabiliriz. Bir şekilde dönüşmemiz gerektiğiyle de alakalı bir durum bu aynı zamanda. Yani bir şeylerin dönüşmek durumunda olduğunu ve bizim dönüşüme karşı da biraz direnç gösterdiğimizi de gösteren bir etki. üç günlük süreç bunu yoğun bir şekilde yaşıyor olacağız. E, iki açımız var. Birincisi buydu. İkincisi de on beş sıfır dokuzda kesinleşiyor olacak. Ayın Neptün'le yapacak olan sekstil açısı on dört sıfır dokuz ve on altı sıfır dokuz aralığında bu iki saatlik zaman diliminde biraz daha yumuşak bir enerji var. Yani olayları biraz daha merhametle, sevgi yapısıyla, e, şefkatle, pozitif şekilde değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor. Bu iki saatlik zaman dilimi değerlendirmenizi ümit ediyorum. Sağlıkla kalın. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.